Ee, bu derste kaldığımız yerden devam edeceğiz. İlk önce bu resimde gördüğünüz pastörizasyon kısmını halledeceğiz. Ee, borulama işlemini yapacağız. Ee, burada silo karıştırıcısının e, açık veya kapalı olduğu durumdaki renkleri değiştireceğiz. Bugünlük bu kadar şeyler öğreneceğiz. Başlayalım. Önce şuradaki fırınların renklerini ve e, şekillerini yapmamız gerekiyor. Buradan paletimizden rectangle seçiyoruz. Böyle herhalde. Kenarları line diye, kenarları saydam olsun. İçi, içi kırmızı renkte olsun. Ee, uygula diyorum. Tamam dedim. Bakın geldi. Ctrl C, Ctrl V yaparak bunları çoğaltabilirim. Aralarında üç boşluk olsun. Tamam. Şimdi bunların yanlarını yapalım. Kenarlıklarını yapalım. Yine rectangle diyoruz. Buradan bir dikdörtgen işaretliyoruz. Buradan üç boyutlu efektlere geliyorum. Raised seçiyorum. Derinliği iki yapıyorum. Buradan kahverengi seçelim. Biraz daha koyu olsun. Kahverengi gri. Uygula diyorum. Tabii içini doldurmadık. Buradan ha evet. Dışını saydam yapıyorum. İçi dolu. Kahverengi olsun. Tamam. Şeklimize bakalım. Benzedi biraz. Biraz daha büyütebiliriz. Bunu üste çıkartalım. Ya da hiç bunu üç boyutlu yapmayalım. Güzel gözükmedi benim gözüme. None diyelim. Uygulama, uygula diyelim. Bu şekilde oldu. Bunları en son halinde bir merkeze sabitleyeceğim. Ctrl C, Ctrl V yaparak birden çok kez kopyalıyorum. Aralarına yerleştiriyorum.
Bunlara bir e, sağ tık yaparak grup yapıyorum. Önce bir e, merkeze bir merkeze sabitleyelim. Align diyorum buradan. Vertical olarak center'ı seçiyorum. Hepsi aynı merkeze sabitlendi. Grup diyorum. Şimdi bunların hepsi grup olarak hareket edecek. Burası tamam gibi. Borulama sistemini yapmamız gerekiyor şimdi. Paletimizden pipe seçiyoruz. Buradan aşağı doğru çekiyoruz bir tane pipe. Kalınlık altı olsun. Maviye açık mavi olsun. Bizim. Öyle bir şeklimize. Biraz daha açık mavi bir şekilde. Biraz daha açık mavi yapalım. Uygula diyorum. Daha güzel oldu. Buradan bir pipe çekelim. Tamam. Şekle bakalım. Buradan yukarı çıkacağız. Hazır burada pipe'ımız var. Bunu kopyala, kopyalayıp yukarı koyacağım. Bu şekilde. Yukarı kadar çıkardım. Bir de yatay olarak bir tane daha. Aslında bunu çevirebilirim. Bu rotate var. Rotate'ten fark etmez. Clockwise veya anti-clockwise. Çevirdim. Çevirdim. Çevirmemem gerekiyordu. <laughs> Geri alalım. Ctrl C, Ctrl V yapıyoruz. Bunu çevireceğiz. Rotate. Fark etmez. Bu şekilde getirdik. Ee, şimdi içine gireceğiz. V şeklinde dışarı çıkacağız. Onu pipe ile yapalım.
Şu şekilde. Olmadı sanki ama. Bir daha yapalım bunu. Pipe alalım tekrar. Kalınlığımız altı. Yine mavi seçiyoruz. Uyguluyorum. Bundan dört tane daha yapacağım. Ctrl C, Ctrl V. Sanırım oldu. Bunu bununla birleştirelim. Biraz yukarı çıkartalım. Bunu yukarı çıkartalım. Tamam. Ee, bunu alttan daha yapacağımız için Ctrl C, Ctrl V yaptım. Ters çevireceğim. Mirror. Vertical. OK bu. Aynısını buraya yapıştırdım. Ctrl C, Ctrl V. Tamamdır. Şeklimize bakalım. Gelip gelip gitmiş. Bunu yapalım şimdi. Devam. Ctrl C, Ctrl V. Tabii böyle değil. Şu kısım yok. İki tane kullanılmış. Yine ortadan bir tane.
Burası tamam. Şimdi bu, bu kısmı halledelim. Biraz daha uzağa gitmesi gerekiyor. Burasını halledelim. Biraz daha benzedi. Tamam. <clears throat> Şimdi bu silonun içindeki mikseri animasyonu yapmamız lazım. Bunun için e, paletimizden sembol setimize geliyoruz. Buraya tıklayıp bırakıyoruz. Animated diyoruz çünkü animasyonlu bir şekilde olacak. Çift tıklıyoruz. Agitator otuz seçmemiz gerekiyor burada. E, kapalı olduğu için gray seçiyoruz ilk başta. Çünkü off konumunda şu anda. Frame birde yine Agitator'a giriyoruz. otuzdan green, frame iki tamam. Bu şekilde e, frame frame göstererek bize hareketli bir çekilmiş gibi verecek programımız. Onun dışında Buraya insert, insert ekliyoruz. Agitator Silo V'yi seçmemiz gerekiyor. OK dedik. Ee, uygula diyorum. Tamam diyorum. Şeklimiz geldi buraya. Biraz küçültebiliriz. Daha güzel oldu. Ee, buradaki tankımıza da tam yeri düzgün mü? Buradaki tankımıza da bir tane karıştırıcı ekleyeceğiz. Symbol set'e giriyoruz paletimize. Tıklıyoruz bir kere. Çift tıkladığımızda e, animated yapacağız çünkü tekrar bir animasyonlu şekil. Buradan Agitator on beş kapalı konumda olduğu için gri seçtim. Gri bir, iki, üç. Tamam, bunlar otuz mu oldu? Evet. on beş. Tamam. Animate when bu insert ekliyoruz burada. Agitator Unfast tankını seçmemiz gerekiyor en üsttekini. E, yapmamız gereken başka bir şey kalmadı. Uygula diyorum. Tamam diyorum. Buraya geldi yine karıştırıcımız. Pervanemiz. Oraya koydum. Şimdi bu e, çizdiklerimize buton tanımlamamız lazım. Silonun altına bir tane on off butonu koymam lazım şu anda. Butona geliyorum. Böyle bir buton çiziyorum. Şu anda. On. Biraz büyüteyim. Bakalım nasıl oldu. Güzel. Input diyorum. Down basıldığında cevap versin. Insert tag. Agitator silo beş B daha doğrusu eşittir. Sanırım oldu. Uygula diyorum. Tamam diyorum. Bunun aynısından buraya bir tane de e, off yapacağım için C T R L C R yapıyorum. Başka bir yere ya da küçük çekme.
Daha güzel oldu. On değil de bu sefer yine down'da kalacak. Basıldığında cevap versin diye. Agitator slow ve eşittir sıfır yapıyorum. Uygula diyorum. Şimdi ona basınca bunun çalışması lazım. Off'a basınca durması lazım. File, save diyorum. Kaydetsin. Compile edelim. Bakalım hata var mı? Yok. Bir çalıştıralım. Gördüğünüz gibi animasyon bir şekilde hareket ediyor. Off deyince duruyor. Gri haline geldi. Çıkalım buradan. E, Alfas tankımızın butonunu yapalım şimdi. Ama bu butonu toggle şeklinde yapalım. Bir buton çizelim buraya. Yok oldu. On. Input. Devam diyelim. Biraz büyütelim. Uygula diyelim. Bu şekilde oldu. Bir kere bastığımızda çalışacak, bir kere bastığımızda duracak şu anda. Toggle olduğu için. Bunu bir çalıştıralım. Save dedim. Compile edelim. Bir kere bastım çalıştı. Bir kere bastım kapandı. Bu da çalışıyor. Çok güzel. Çıkalım.
Şimdi bu pastörizasyon ünitelerinin sıcaklığına bağlı olarak renklerinin değişmesini istiyorum. Ee, bunları bir grup olarak çözelim. Ungroup dedim. Bir sağ tıklayalım. Ungroup dedim ama niye bunu ayrılmadı? <laughs> Hah, tamam. Bunu açtım. Buradan array'i seçtim. Ee, gördüğünüz gibi her bir değişkende farklı renkler gözük, farklı renkler gözükecek bunun içinde. Array sıfırda kırmızı olmasını istiyorum. Insert tag diyorum. Tick P V bir. Evet. Bunu seçtim. Bölü yirmi beş yapıyorum bunda. Başka unuttuğum bir şey var mı? Yok sanırım. Seviye değil. Uyguladım. Tamamladım. Şimdi buna giriyorum. Array dedim. Insert tag P V iki. Uyguladım. Tamamladım. Aynı şeyi tekrarlıyorum burada. Geldik. Bunlar tamam. Bunlar şimdi göremeyeceğiz ama hazırlık olsun. Şimdi bu e, silo tankımızın yanına seviye göstergesi ekleyeceğiz. Seviye çubuğu ekleyeceğiz. Bunun için bir rectangle seçiyorum. Çiziyorum daha doğrusu. Bu şekilde olsun. Line, bunun yine dışını transparan yapalım. İçi dolu olsun, mavi olsun içi.
Bu kısımdan level olarak giriyoruz. Level'in içinde e, insert tag diyoruz. Buradan Leak Silo P V'yi seçiyoruz. Uygula diyorum. Tamam. Bunu aldık. Şuraya koyduk. Bu yaptığımız aynısını bir de alttaki tankımız için yapalım. Balast tankı için yapalım. Biraz boyunu kısaltalım. İçini açtık. Insert tag dedik. Tamam dedim. Şimdi bu seviyelerin değişimini görmek için buton eklememiz lazım. Yukarı aşağı yapabilmesi için. Burada genilerimiz var. Genilerde kütüphanede kontrollerde bunu seçiyorum. Tek olarak Leak Silo P V. Bunu aldım buraya koydum. Biraz daha uzun yapabilirim. Kontrol C, Kontrol V. OK dedik. Şimdi save edelim. Compile yapalım. Hatamız var mı öğrenelim. Hatamız yok. Çalıştıralım. On dedik çalıştı. Off dedik kapandı. Toggle'dı. Açılıp kapanabiliyor. Seviyeyi ayarlayabiliyoruz buradan. Üstteki tuş yüksek hızla arttırıyor. Alttaki tuş yavaş yavaş arttırıyor. Gördüğünüz gibi. Bu çalışıyor. Buna bakalım. Da arttırabiliyor. Ya da azaltabiliyor. Bunlar da tamam.
Şimdi bunların çalışıp çalışmadığını görmek için hareketli yazılar yapmak istiyorum. Text'e tıklıyoruz. Mouse'umuzu getiriyoruz. Ne yazmamız gerekiyormuş bakalım hemen. Silo karıştırıcısı off. Enter dedim. Buradan display value'ye giriyoruz. Off'tayken zaten bunu yapmıştık. Onu da yapmış olduk. Ee, burada kapalı ve açık durumdaki yazının rengini, fontunun rengini gösterdi. Kapalıyken kırmızı pembe oldu. Kapalıyken kırmızı, açıkken e, mavi olmasını istiyorum. Tabii bunu neye göre belirleyecek? Buna göre. Uygula diyorum. Tamam diyorum. Bir deneyelim. Save. Şu an silo karıştırıcısı off yazıyor. Ona bastığımda on oldu. Mavi renge döndü. Off'a tıkladım. Kırmızı off. On'a tıkladım. Mavi on oldu. Bu da çalışıyor. Çok güzel. Aynısını Alfas karıştırıcısı için de yapalım. Şeklimize bakalım. Aynı şekilde. Bunu ben biraz daha güzel bir yere şuraya koyabilirim belki. Pardon. Tamam. Ayrıca silo değil.
Tamam olmuş olması lazım. Burada diyorum. Tamam diyorum. Bunu da bir deneyelim. Çalışıyor mu diye. Şu an kapalı. Şimdi kapatalım. Şu an kapalı durumda. Basınca yeşil olması lazım bu yazının. Mavi oldu. Çalışıyor. Kapattık. Bu da çalışıyor. Çok güzel. Bugünlük dersimiz bu kadardı. Buradaki göstergeleri öğrendik. Hareketli animasyonları öğrendik. Göstergeleri kontrol etmeyi öğrendik. E, pipe öğrendik. Değerine göre değişen arka planları öğrendik. Fırınların. Başka dersimizde görüşmek üzere.